on üç ve on dördüncü ayet-i kerimeler. وَضْرِبْ darbı mesel getir ver lehum onlara meselen misal ashabı halkını el kariye o şehir halkını İz hani câehe onlara gelmişti el murselun elçiler İz o zaman erselna elçi gönderdik ileyhim onlara ithneyni iki fekezzebuhuma onları yalanladılar feazzezna bunun üzerine destekledik bithalithin üçüncü bir elçi ile fekalu dediler ki inna hakikaten biz ileykum size murselun gönderilen elçileriz. Onlara o şehir halkını misal ver. Hani onlara elçiler gelmişti. O zaman onlara iki elçi gönderdik. Onları yalanladılar. Bunun üzerine üçüncü bir elçi ile o iki elçiyi destekledik. Elçiler dediler ki, hakikaten biz size gönderilen elçileriz.